Verilmiş bir sürü sözü var, tutulmayan sözleri, bunların hepsini biliyorum. Yıllardır şurada doğru düzgün bir tane sanayi sitesi kuramadık. Hep yapıyoruz, ediyoruz, yapacağız, bakacağız, edeceğiz. Cezli lafları artık yaptırmamamız lazım. İnanın bana geniş zamanlı kelimeler kullandırmamamız lazım. Vekil dediğiniz insanları gözünüzde lütfen büyütmeyin. Senin, benim, onun, bunun, buradaki bir sürü insanın çocuğu yarın bir gün vekil olabilir. Vekil dediğin kaftanı sırtına giydiği zaman insanlar burnunu havaya kaldırıyor. Kaldırtmayalım. Önümüzü ilikleyeceğimiz, kafamızı eğeceğimiz insanlar değil. Bize oturup hesap verecek insanları vekil yapın. Güzel. Allah hepinizden razı olsun. Bugün Arife günü. Arife gününde bu kadar insanı bir araya toplamak başlı başına bir mesele. Herkesin mezarlık ziyareti var, gezeceği yerler var, aileleri var. Ya ben konvoyun ucunu göremedim. Şimdi bize bunlar çok az insan diyenler o konvoyun ucunu görürse o zaman bir daha konuşalım. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Vekilimiz kapımıza geldiler. Kendilerine çok teşekkür ederim. İnşallah Allah'ın izniyle bu seçimde başarılı oluruz. Sinoplu'nun umudu. Sen her zaman öndesin. Her an doğru yöndesin. Halk adamı Taner Bey. Sen de sonsuz güvence, ana babaya gence. Güç güvenden gelince yarınlar bizim Taner Bey.